Merhaba arkadaşlar, Atlas Akademi'ye hoş geldiniz. Yeni bir konuyla yine karşınızdayız. Bugünkü konumuz su arıtımı. Su arıtımı dediğimizde aklımıza şu gelecek. Suyun yabancı maddelerden arındırılması su arıtımı olarak adlandırılıyor. Bu yabancı maddelerden bir tanesi sertlik. Yani suyun içerisinde bulunan bazı iyonların arındırılması, yani yumuşatma. Diğeri ise mikroplardan arındırılması, yani dezenfeksiyon olarak adlandırılıyor. Biz bu videomuzda bu işlemleri nasıl gerçekleştirdiğimizi, hangi olaylarla gerçekleştirdiğimizi öğreneceğiz. Eğer suyu sertlikten arındırmak istiyorsak, ki sert su şu demektir, kireçli su demektir. Halk arasında öyle adlandırılıyor. İki yöntemimiz var. Bunlardan bir tanesi kaynatma. Diğeri ise iyon değiştirici reçine kullanma. Neler olduğunu ayrıntısıyla öğreneceğiz. Diğeri ise dezenfeksiyon, yani mikroplardan arındırma. Bunun için de yine iki yöntemimiz var. Kaynatma ve klorlama adını verdiğimiz iki yöntemle gerçekleştiriliyor bu olay. Şimdi yavaş yavaş hepsini tek tek öğreneceğiz. Fazla uzun bir konu değil, kolaylıkla anlayabileceğiniz bir konu zaten. İlk kavramımız mikroplardan arındırma. Suyun içerisinde biliyorsunuz suları çeşitli kaynaklardan elde ediyoruz. Yeraltı sularından veya işte yer üstünde bulunan su kaynaklarından elde ediyoruz evimize gelen suyu. Evimize gelen suyun en önemli özelliklerinden bir tanesi içerisinde mikrop bulunmamasıdır. Bulunmaması gerekliliğidir. Çünkü eğer suyla beraber mikropları vücudumuza alırsak hastalanabiliriz. O yüzden iki yöntem gerçekleştiriyoruz. Bunlardan bir tanesi kaynatma. Kaynatmada işte biliyorsunuz yüksek sıcaklık var ve yüksek sıcaklık zararlı mikroorganizmaların ölmesine neden oluyor. Bu sayede suyu mikroplardan arındırmış oluyoruz. Bir diğer yöntem ise klorlama. Kloru daha önce öğrendiniz. Klor çok zehirli bir gazdır. Daha önceki bu ünitemizin başında klorun özelliklerinden bahsetmiştik ki zaten o zaman da dezenfeksiyon amacıyla kullanıldığını söylemiştim. Klor suyun içerisindeki zararlı mikroorganizmaların ölmesine sebep oluyor. O yüzden mikroplardan arındırmak istiyorsak ya kaynatıyoruz ya da klorluyoruz. Şimdi burada kısaca doğal kaynaklardan içme suyunun elde edilmesinin de aşamalarını aldım. Ben bazen test sorularında karşınıza çıkabiliyor. Bir bakalım, sonraki konumuza geçeceğiz. Şimdi diyelim ki bir barajdan suyu alıyoruz ve bunu içme suyu haline getireceğiz. Doğal kaynaklardan aldığımız bu içme suyunu nasıl yapacağız? Öncelikle ilk yaptığımız işlem süzme. Çünkü çektiğimiz o büyük borularla çekiliyor bunlar. Büyük borularla çektiğimiz sıvının suyun içerisinde bol miktarda yabancı madde var. Balıklar bile olabilir, yosun parçaları. O yüzden ilk etapta yapılan işlem süzme. Süzme işlemini yaptıktan sonra bunlar büyük tanklarda gerçekleştiriliyor. İkinci aşamamız çöktürme. Bu çöktürmeyi kimyasal maddelerle gerçekleştiriyoruz. Suyun içerisinde bulunan maddelerin dibe çökmesini sağlamak üzere çöktürme gerçekleştiriyoruz. Üçüncü işlemimiz ikinci süzme. Daha ince süzgeçler kullanılarak suyun içerisinde asılı olan partiküller süzülüyor. Ve böylece suyun içerisinde bulunan zararlı maddeler, gözle görülebilir zararlı maddeler, gözle görülemeyecek belki süzgeçte kalacak zararlı maddeler arındırılmış oluyor.
Dördüncü aşamada klorlama yapıyoruz ki dezenfeksiyon amacıyla kullanıyorduk biliyorsunuz. Çünkü suyun içerisinde hala daha zararlı maddeler kalmış olabilir. O yüzden klorlama yapıyoruz. En sonunda suyu havalandırarak içerisindeki klor gazının uçup gitmesini sağlıyoruz. Ve böylece suyumuz içilebilir hale gelmiş oluyor. Ek kullanabilecek bir yöntem daha var. Elde ettiğimiz su eğer sert bir suysa buraya bir ek yöntem daha ekleyebiliriz. Altıncı yöntemimiz ise yumuşatma olarak adlandırılabilir. Şimdi bu yumuşatma işlemi nasıl gerçekleştiriliyor? Su sertlikten nasıl arındırılıyor? Bunu öğreneceğiz. Sert suyun yumuşatılması. Önce sert su nedir? Onun tanımını bir öğrenelim. Eğer suyumuzun içerisinde kalsiyum ve magnezyum iyonlarından bolca varsa biz bu suya sert su veya kireçli su adını veriyoruz ki reklamlarda falan duyuyorsunuzdur. Ülkemiz gerçekten su bakımından, kireçli su bakımından oldukça zengin bir ülke. Çünkü kalkerli bir yapıya sahip toprak arazilerimiz mevcut. Ve biz eğer sert suyun içerisinde bulunan kalsiyum ve magnezyum iyonlarını azaltıyorsak bu işleme de yumuşatma adını veriyoruz. Suyun yumuşatılması iki işlemle gerçekleşiyor. Bunlardan bir tanesi kaynatma. Az önce mikroplardan arındırma işlemini gerçekleştirdiğimiz gibi kaynatma ile suyun yumuşatılmasını da sağlayabiliyoruz. Bir diğeri ise iyon değiştirici reçine adını verdiğimiz yöntem. Bu yöntemle de suyun yumuşatılmasını sağlayabiliyoruz. Şimdi onları yakından tanıyalım. Nasıl yumuşatacağız? Kalsiyum ve magnezyum iyonlarını sudan nasıl uzaklaştıracağız? Görelim bakalım. İlk yöntemimiz kaynatma. Kaynatmada suyun içerisinde bulunan kalsiyum iyonlarını uzaklaştırabiliyoruz. Bunu siz aslında çaydanlıklarınızın dibinde biriken kireç olarak adlandırıyorsunuz diyebilirim. Suyu kaynattığınız zaman içerisinde bol miktarda bulunan kalsiyum iyonları sudaki karbonat iyonlarıyla birleşerek kalsiyum karbonat katısını oluşturuyor. Bu katı bir maddedir. Ve bu katı madde kabın dibinde çökelti halinde birikmeye başlıyor. Çaydanlığın dibinde biriken kireç diye adlandırdığımız madde budur. Böylece sudaki kalsiyum iyonları kalsiyum karbonat bileşiğinin yapısına dahil olduğu için sudaki kalsiyum iyonları miktarını azaltmış oluyoruz. Bu da suyumuzun yumuşamasını sağlamış oluyor. Bu kadar basit. İkinci yöntemimiz ise iyon değiştirici reçine demiştik. Onu nasıl gerçekleştiriyoruz? İyon değiştirici reçineler arıtma cihazı diye adlandırılıyor. Arıtma cihazı olarak adlandırılıyor aslında. Böyle satılıyor diyebiliriz. Ama aslında yaptıkları işlem mikroplardan arındırmak değildir tabii ki. Burada yaptıkları işlem suyun içerisinde bulunan sertliğe sebep olan kalsiyum ve magnezyum iyonlarını almaktır. Şimdi bu suyumuzun giriş kısmı. Görüyorsunuz sert su var. Bir mekanizmadan geçiyor ve suyumuz yumuşuyor. Peki bu nasıl oluyor?
Şimdi içerisinde magnezyum ve kalsiyum iyonları bulunduğu için magnezyumu turuncuyla, kalsiyumu yeşille gösterdim ben. Bu suya sert su diyoruz. Su geliyor. Burada gördüğümüz kahverengi renkle gösterdiğim yapılar reçine yastıklar. Bu reçine yastıkların üzerinde sodyum iyonları var. Üzerine bağlı halde. Normalde bir reçine yastık tam dolu iken, sodyum iyonuyla dolu iken şu şekilde görünür. Yukarıdaki reçine yastığa baktığımızda ise sert suyun içerisinde bulunan kalsiyum ve magnezyum iyonlarının reçine yastığa bağlandığını, onun yerine reçine yastıktaki sodyum iyonlarının suya geçtiğini görüyorum. Böylece artık suyumdaki kalsiyum ve magnezyum iyonlarından kurtulduğum için, nerede çünkü reçine yastıkta, suyum ne hale gelmiş oluyor? Yumuşak su haline gelmiş oluyor ki bu da suyun yumuşatılması için bir önlem, gerçekleştirilen bir olay. Şimdi reçine yastıkların belli bir ömrü var. Gördüğünüz gibi bakın buradaki reçine yastığın ömrü dolmak üzere. Şu iki iyonu da kaybettiği zaman artık bu reçine yastık yumuşatma işlemini gerçekleştiremiyor. O yüzden reçine yastıkları çıkarıp yerine yeni reçine yastıklar takarak arıtma cihazımızın, yani iyon değiştirici reçinemizin devamlı çalışmasını sağlayabiliyoruz ve böylece suyumuzu yumuşatmış oluyoruz. Peki acaba sert sular zararlı mıdır? Bize bir zararı var mı? Hayır. Sert su içilebilir bir su. Yani içebilirsiniz. Hatta maden suyu diye adlandırdığımız su içerisinde bol miktarda mineral bulunduran bir sudur ve oldukça sert bir sudur. İçilebilir. Tadı güzel değildir. Herkes tercih etmez ama içilebilir bir sudur. Yani mikroplardan arındırıldığı sürece herhangi bir sıkıntısı yok. Ama evimizde kullandığımız bazı araç gereçlerimize ve giysilerimize zararları var. Nedir? Lavabo, banyo musluklarımızda kireç lekesi oluşturuyor. Biliyorsunuz, kullandıkça görüyorsunuzdur siz zaten. O biriken işte bizim sert suyumuzun içerisindeki kalsiyum ve magnezyum iyonlarıdır. İkincisi, sert sular işte ısıtıcısı olan su ısıtıcıları, çamaşır ve bulaşık makineleri gibi ısıtıcısı olan malzemelerimizin ısıtıcılarının üzerinde kireçlenmeye neden oluyor. Bu kireçlenme de daha çok enerji harcanarak su ısınmasına sebep olacağı için enerji tüketimini arttırıyor. Üçüncüsü, sert sular zor köpürür. O yüzden deterjan tüketimimiz artar. Belki deneyimleriniz varsa aranızda deniz suyuyla, yani tuzlu suyla eğer sabunu köpürtmeye çalıştıysanız köpürmediğini görürsünüz. Bu onun içerisinde bulunan sodyum klorür yani tuzla ilgilidir ama sert sularda da aynı durum söz konusudur. Zor köpüreceği için deterjan tüketimi artacaktır. Elbiselerimizin yıpranmasına, renklerinin bozulmasına neden olur ki beyazlarımız zamanla grileşiyor gibi ifadeler duyuyorsunuz yine televizyonlarda, reklamlarda. Sebebi yine sert sulardır. Isıtma sistemlerinde boruların içerisinde birikerek tıkanmalara sebep olabiliyor. Borunun içerisinde birikiyor, birikiyor ve bir süre sonra tıkanmaya neden oluyor. Ama zararlı mıdır? Hayır, zarar değildir. Mikroplardan arındırıldığı sürece sert sular içilebilir sulardır. Şimdi konuyla ilgili örnek yapalım ve videomuzu sona erdireceğiz.
Aşağıdaki suları sertliklerine göre sıralayalım. Şimdi sert su dediğimiz suyun içerisinde ne olması gerekiyordu? Kalsiyum ve magnezyum iyonları bulunuyorsa eğer suyumuzun içerisinde, bunlar bolca varsa ben bu suya sert su diyordum. O zaman ben sıralamayı yaparken buna göre yapmam lazım. Şimdi yağmur suyu zaten saf sudur. İçerisinde herhangi bir şey bulunmamaktadır. Maden suyu da oldukça sert bir sudur. Bunu az önce zaten konuşmuştuk. İçimi de zordur. O zaman en sert suyumuz hangisidir? Maden suyudur. Maden suyu en serttir. Sonra içme suyumuz gelir. 3 numarayla ifade ettiğimiz. En sonda saf suyumuz içerisinde herhangi bir iyon bulunmadığı için. Şimdi suyun yapısında neden oldukları değişimleri eşleştirelim diyor. Kaynatma, klorlama ve iyon değiştirici reçine suyun yapısında nelere sebep oluyordu? Kaynattığımızda suyu ne yapıyorduk? Dezenfekte ediyorduk. Yani mikroplardan arındırıyorduk. Ama aynı zamanda kalsiyum karbonat katısını oluşturduğumuz için de yumuşatma işlemini gerçekleştiriyorduk. O yüzden kaynatma hem dezenfeksiyon hem de yumuşatma gerçekleştirecektir. Klorlamanın amacı neydi? Mikropları öldürmek. O yüzden klorlama suyun ne olmasını sağlar? Dezenfekte olmasını sağlar. Yumuşatma ile hiçbir ilgisi yoktur. İyon değiştirici reçine ise tam tersi sadece yumuşatma işlemini gerçekleştirir. Dezenfeksiyonla ilgili hiçbir görevi yoktur. Umarım anlaşılmayan bir şey yoktur arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Atlas Akademi'de kalın. Hoşça kalın.